Evet, bugün sosyal bilgiler ünitemizin etkinlik sorularını cevaplayacağız. Zeynep, oku bize ilk soruyu kızım.
On iki hayvanlı Türk takvimi tarihte Türklerin kullandığı takvimlerden biridir.
Evet, doğru mu yanlış mı? Doğru. İşaretle Zeynep. Evet Ege, oku ikinci soruyu.
Miladi takvimde bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir.
Doğru mu?
Doğru.
Evet, doğru.
Hicri takvimin başlangıcı Hazreti Muhammed Mekke'den Medine'ye hicretiyle başlar.
Doğru.
Evet, doğru. Hicri takvimin başlangıcı.
Cumhuriyet'in ilanından sonra ülkemizde hicri takvim kullanmaya başlanmıştır.
Yanlış.
Evet, yanlış.
Besin maddeleri, besin maddelerini alırken üretim ve son kullanım tarihine bakmalıyız.
Evet, doğru. Beslenme ve <clears throat> besin maddelerini alırken.
Ekmeğin, ekmeğin ham maddesi hamurdur.
Evet, ekmeğin ham maddesi nedir?
Un.
Buğdaydır. Buğday. Tarladaki buğday, yanlış diyoruz. Hamur ham madde değil. Evet, devam.
Beslenme, barınma, giyecek en temel ihtiyaçlarımızdır.
Evet, doğru.
Teknolojik ürünler işlerin hızlı ve kolay yapılmasını sağlar.
Doğru.
Teknolojideki ilerleme bilimsel araştırmalara dayanır.
Evet, teknoloji, bilimsel araştırmalar ilerlediği sürece ilerliyor. Doğru. Gitgide teknoloji daha da ilerleyecek çocuklar. Şu anda kullandığımız her şey bize daha farklı zamanlarda farklı şekillere dönüşerek geri gelecek. Evet Ege Çelebi.
Tramvay sağlıklı sağlık alanında kullanılan teknolojik araçtır.
Evet, yanlış. Tramvay hangi alanda kullanılıyor?
Ulaşım.
Ulaşım alanında.
Kurtuluş Savaşı Türk ulusunun dayanışması sonucunda kazanıldı.
Evet, Kurtuluş Savaşı'nda bizim ülkemizde en büyük dayanışma örneği sergilendi. En büyük dayanışma örneğini biz Kurtuluş Savaşı'nda yaşadık. Doğru.
Miladi takvimi bin dokuz yüz yirmi altı yılından itibaren kullanmaya başladık.
Evet, doğru. bin dokuz yüz yirmi altı.
Ülkemizde tüketicilerin hakları yasalar tarafından korunmuştur.
Evet, doğru.
Bir aile ve bireyin aylık gelir ve giderlerini gösteren tabloya bütçe denir.
Evet, bütçe denir. Bu da doğru.
Miladi takvimin başlangıcı olan Hazreti İsa'nın başlangıç olarak Hazreti İsa'nın doğumu kabul edilir.
Evet, Hazreti İsa'nın doğumu miladi takvimde sıfır olarak kabul edilir. Sıfırdan günümüze tam iki bin on yedi yıl geçmiş şu anda. Biz miladi takvimi kullanıyoruz. Evet, devam.
Günümüzde kullandığımız te- teknolojik ürünleri ve bilim ve teknolojinin gelişmesi ve değişimi uğra-
Evet, değişmeye uğrayabilir diyor. Doğru, çünkü kullandığımız ürünler gitgide küçüldü. Eskiden bilgisayar kaç kilogram ağırlığındaymış?
otuz tonmuş. Şimdi ne oluyor? Cebimize sığacak kadar küçük durumda. Evet.
Güneş takvimi, Güneş takviminde bir yıl üç yüz altmış beş gün, ay takviminde bir yıl üç yüz elli dört gündür.
Evet, güneş takviminde üç yüz altmış beş gün, ay takviminde üç yüz elli dört gün bir yıla eşit. Evet İdil, devam et.
Tasarruf yaparken hem aile hem de yurt ekonomisine katkıda bulunuruz.
Evet, tasarruf yaparken ailemizin bütçesine katkıda bulunuyoruz. Okullarımızda tasarruf yaparken de devletimizin, ülkemizin ne yapıyoruz? Bütçesine katkıda bulunuyoruz. Okullarımızda boşa akan muslukları, yanan lambaları ne yapacağız? Kapatacağız. Evet, herkese örnek olacağız. Devam.
Bilim insanları istedikleri hedefe ulaşmak için planlı ve kararlı bir şekilde, bir şekilde çalışır.
Evet, sürekli çalışma sonucu şu anki kullandığımız telefon, şu an kullandığımız elektrik bu hale gelmiş. Evet, devam edelim.
Zamanı gün, ay, yıl gibi birimler, birimlere bölerek takvim oluştur, oluşturdu. Doğru.
Evet, doğru.
Yeni ihtiyaç, yeni ihtiyaçlar yeni teknolojik ürünlerin icadını sağlanmıştır.
Arda Efe oku. Evet, doğru.
Elektriğin bulunmasıyla gaz lambaların kullanımı yaygınlaştı.
Yanlış. Elektriğin bulunmasıyla diyor gaz lambası yaygınlaşmasını bırakın, gaz lambasının kullanımı azaldı. Çünkü elektrikten önce insanlar gaz lambası kullanıyordu.
T S E damgası bir malın kalite standartlarına uygun olduğunu gösterir.
Doğru. Evet Fatma oku kızım.
Telefon telgraftan önce icat edildi.
Yanlış. Önce telgraf, sonra telefon.
Telefonu icat eden bilim adamı Alexander Graham Bell'dir.
Doğru.
Teknolojik ürünleri, ürünler zaman içinde değişir.
Evet doğru. Zaman içinde teknolojik ürünler değişiyor.
Tansiyon aleti sağlık alanında kullanılan bir teknolojik üründür.
Evet, tansiyon aleti bizim tansiyonumuzu ölçmek için, nabız sayımızı ölçmek için kullanılan bir alet.
Türklerin kullandığı al Türklerin kullandığı takvimlerden bir, biri de
Hicri takvimdir. Evet, Türkler zamanında hicri takvimde kullanmışlar. Daha sonra miladi takvime geçilmiş.
Teknolojik ürünler sayesinde hastalıkların tedavisi kolaylaşmıştır.
Evet çocuklar, bu sayede biz şimdi göz doktoruna gittiğimiz zaman çok güzel değişik makinalarla gözümüzü muayene ettirebiliyoruz. İşte kalp doktoruna gittiğimiz zaman değişik muayene aletleriyle kalbimizi muayene ettirebiliyoruz. Eskiden tabii bu teknolojik ürünler olmadığı için insanlar daha fazla bilgiye sahip değillermiş doktorlar bizi tedavi ederken. Evet Kuzey.
Gece ders çalışırken ışık gözümüze gözümüze vuracak şekilde karşıdan gelmeli.
Evet, yanlış. Nereden gelmeliydi?
Evet, sol omzumuzun üst tarafından ışık gözümüze gelmeli ki göz sağlığımız güzel bir şekilde çalışsın.
Öğretmen, öğretmenlerin insanlara
Öğretmenler insanların barınma ihtiyacını karşılar.
Yanlış.
Doğru mu?
Yanlış.
Yanlış. Hangi ihtiyacı karşılar öğretmenler?
Eğitim.
Evet, öğretim ve eğitim.
Aile bütçenizi hazırlı, hazırlarken zorluk giderleri ve elektrik ve su, beslenme ve de öncelikle verilmeli, verilmelidir.
Evet, aile bütçemizde öncelikle elektrik, su, beslenmeye öncelik verip paramızı ona göre bütçemizi ayarlamalıyız. Paramızı ona göre harcamalıyız. Evet, doğru.
Hicri, Hicri takvim Hazreti Muhammed'in doğumuyla başlar. Yanlış.
Evet, yanlış. Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göç etmesiyle hicri takvim başlıyordu. Evet Ege Arık.
Garanti belgesi bir ürünün kaliteli olduğuna dair belgelerden biridir.
Evet, doğru. Garanti belgesi kaliteli ürünlerde olur. Çünkü tekrar o garantiyle biz onu götürüp tamir ettirebiliriz. Evet.
Aydınlatma teknolojileri ateşin bulunmasıyla başlamıştır.
Evet çocuklar, ilk insanlar ateşi bularak aydınmada, daha sonra muma, daha sonra gaz lambasına geçerek kullanmışlar. Doğru.
Teknolojinin hiçbir olumsuz etkisi yoktur.
Hayır, tabii ki teknolojinin de olumsuz etkileri var. Çok fazla bilgisayar karşısında zaman geçirirsek göz sağlığımız, beyindeki hücrelerimiz radyasyona uğrayarak tabii ki sağlığımızın bozulmasını, maalesef ki teknolojik ürünlerle fazla vakit geçirmek sağlığımızı bozuyor.
Gözlerimiz
Evet, devam.
Günümüzde en fazla kullanılan aydınlatma aracı mumdur.
Evet, yanlış.
Yanlış.
Günümüzde en fazla kullanılan aydınlatma aracı şu anda kullandığımız halojen lamba dediğimiz tasarruflu lambalar. Evet, devam edelim. Boşluk doldurma yerlerine geçiyoruz. Kimde sıra?
İlk insanlarda aydınlatma ateşin bulunmasıyla başlamıştır.
Evet, yazalım oraya ateşin bulunmasıyla. Evet.
Hicri takvim ay yılı esas olarak alınarak yapılmıştır.
Evet, hicri takvimde ay yılı, miladi takvimde güneş yılı.
Güneş
Bunu karıştırmıyoruz ve unutmuyoruz. Evet, devam.
Telefonu Graham Bell icat etmiştir.
Evet, telefonu Graham Bell icat etmiştir. Evet.
Ye- yemek, barınmak, uyumak birer ihtiyaçtır.
Yemek, barınmak, uyumak birer ihtiyaçtır. Evet. Doğru. İhtiyaç. Tır yazıyor orada zaten. Devam.
Tüketici haklarını korumak için kurulmuş derneğin adı.
Kurulmuş derneğin adı TÜKODER'dir. Evet, TÜKODER birleşik yazıyoruz. TÜKODER. Tüketici Haklarını Koruma Derneği. Devam.
İlk güneş takvimini düzün, düz, düzünle, düzenleyen Mısırlılar.
Düzenleyen topluluk Mısırlılardır.
Dini, ba- dini bayramlarımız ve kandil geceleri nokta nokta takvimine göre düzenlenir.
Evet, hicri takvime göre düzenliyoruz biz dini bayram ve kandil gecelerini.
Ampul, ampul To- Thomas Edison icat etmiştir.
Evet, ampulü kim bulmuş? Thomas buradan. Edison.
İletişim alanında yapılan teknolojik ürünlerin en yaygın kullanımı cep telefonu.
Evet, cep telefonudur. En yaygın iletişim aracı şu anda cep telefonu.
Cep telefonu.
Projeksiyon eğitim alanında kullanılır.
Evet, aferin. Projeksiyon eğitim alanında kullanır. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.